Oyun Adamı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle ateş ve su çekeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Abone ve like atmayı unutmayın. Bugün yanımda bir konuğum var. YouTube kanalımı takip etmek isterseniz hemen vereyim. Sero Oyundan linkini de altta bulabilirsiniz. İstiyorsanız hemen geçelim birinci bölüme. Konuş. Evet arkadaşlar, birinci, birinci bölümden başlıyoruz. Hadi arkadaşlar, ben suyum.
Ben de aynen öyle.
Arkadaşım ateş. Arkadaşlar yandım.
Dur ben hemen geçeyim de anlıyorum.
<laughs> Arkadaşlar kolayca yanıyoruz. İstiyorsan başlarım Serdar.
Başla. Geçtik. Aha.
Bu sefer de ben yandım. Arkadaşlar biraz kasma olabilir, kusura bakmayın.
Çok zor ya.
Aslında çok kolay da videodan dolayı çok zor.
Hadi be aslanım benim.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
<laughs>
otuz üç aboneden dolayı da size teşekkür ederim. Serdar oyunda beni bekle.
Bekle. Dur, çıkamıyorum.
Arkadaşlar bir dahakine altta yazın, görüntümüzü paylaşalım mı paylaşmayalım mı?
Aynen öyle.
Serdar aç. Bekle Serdar oyunda, şu oyunda sana geleceğim. Sen oralarda takıl. Geliyorum, geç. İlk önce ben bitireceğim. Aaaa! <laughs> Aha zıpladım vallahi geçtim. Ben hepsini aldım arkadaşlar. Arkadaşımız daha gelemedi.
Bileyim.
Arkadaşımız da birinci, birinci level geçtik arkadaşlar. İkinci level B almışız arkadaşlar. İkinciye geçtik. Arkadaşlar e, dört beş el daha şey yaparız herhalde. beş altı dakika.
Aynen öyle.
Bu sefer de ses... Arkadaşlar seri oyunda da takip etmenizi isterim. Wolfteam falan videoları gelecek.
Evet arkadaşlar gelecek.
Ben kendim geçerim, sen git. Sen git. Arkadaşlar kendim geçeceğim.
İnşallah yanmam.
Arkadaşlar kendim geçtim. Büyük bir pencere. Ben buralarda kesin yanarım. <laughs> Az kaldı düşüyordum. Hemen hemen. Ama.
Evet arkadaşlar basmadan geçtim. Yardıma gerek yok. Sen bas öyle gel.
Tamam ben gelirim. Biraz basayım.
İyice bas.
Hayır.
Hayır, hayır.
Aa, geçtim arkadaşlar.
Oyunun buglarını hep biz bulduk sanırım.
Yine ben aldık arkadaşlar. Üçüncü levele geçelim.
Oh, aman.
En zorlarından biridir galiba.
Oh.
Ah!
Hayır, hayır, hayır.
Serdar oyunda düşme sakın. Evet arkadaşlar, rüzgarla bizi havaya çıkartacak. Serdar şu tarafa inip benimkini alman lazım. Sen almadın, haksızlık şurada. Oraya zıplayamam bir diye. Ben hepsini aldım, Serdar oyunda iki tanesini alamadı. İki tane.
Aman boş ver.
<laughs> Ama C almışız.
Kim uğraşacak? Niye aldık?
Alsaydı belki B alabilirdik. Evet, bir üste geçelim arkadaşlar.
Aha. Çek. Aha dağıldı ya. Dağıldı. Dağıttın yine.
Arkadaşlar dağıldı. Maalesef yeniden başlayacağız. Tekrardan restart evet diyoruz. Bu sefer dağılmayacağız. Ah.
Ha, hadi şükür.
Serdar oyunda hepsini kırmızılardan almayı unutma.
Hayır.
Şurayı açayım. Artık kendini atlarsın aşağı. Serdar oyunda şuralarda yanıyorsun, sen yanma bu sefer.
Ama çok zor ya.
Arkadaşlar aslında çok kolay.
Sana kolay.
Mesela ben geçtim şu an. İyi zıpla Serdar oyunda.
Hayır, hayır. Öyle şükür arkadaşlar geçtik burada.
Benimki girmiyor. Ah, aynen girdi.
Aha. A almışıktır. O A aldık.
Evet arkadaşlar, bir üst levele bir yandan devam edelim.
Arkadaşlar iki tane daha çekeceğiz. Sonra videoyu sona erdireceğiz.
Sen, bu, bu çok karışık arkadaşlar. Düşersen Serdar oyunda bir de şey yapamıyor. İnme şansın olmuyor. Neden kapattın tekrar?
Sen şunu aç, ben de geçeyim. Aç. Hayır, hayır.
Aa.
Mesela düşme sakın. Bir üstüne çık sen aç. Arkadaşlar şu, e, bir daha da yine bir şey yapamayacağım. Ondan tekrardan başlatmak zorundayız.
Allah. Ha, nasıl düştün?
Yüksel. Arkadaşlar video sekiz dokuz dakika olunca tam kapatacağız. Bu sefer düşmeyeceğim. Düşme. Düşme! Arkadaşlar bir daha yandı.
Olmuyor. Git.
Ben alıştım, ben hızlı hızlı geçiyorum artık. Her şey sana bağlı. Serdar oyunda geldi.
Ha, ne oluyor?
<laughs> Ya düzgün atla ya.
İleri basıyorum olmuyor. Sen orada koyayım mı? <laughs> İyice saçmaladık ya.
Aynen. Ben de katılıyorum.
Uf.
Evet arkadaşlar, Serdar oyunda çıkıyor.
Al şunu. Hadi Allah'ım. Ha, geçtik.
Geçti arkadaşlar. Bu büyük ilk olabilir Türkiye'de. Onun için. <laughs> Ben bu tarafa geçiyorum. Düşecektim, az kaldı. <laughs> Ama düşüyordum. Senden şurada inmemiz lazım. İn aşağıya. Bir saniye, bir saniye, bir saniye bekle. Düştü lan. Seni.
Hay, hay böyle işin.
Evet arkadaşlar, bunu da geçemedik. Son elimiz arkadaşlar.
Kapatacağız arkadaşlar ondan sonra.
Serdar oyunda bu sefer geçecek.
Hadi. Sen düşme de.
Düşsem geri çıkabilirim, açık benim şu an. Şu an sen zıpla, düşme.
Aynen aynen. Ona da zıpla.
Ah! Gidiyordun ya.
Evet arkadaşlar, şu anda inmemiz lazım.